Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kenji'yi beş yüz kupa yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ben şeyleri aldım. Önemli olan yıldız gücüne para etmedi. Puh dedik. Maçımıza başladık. Savaş topu oynuyoruz çünkü kısa bitiyor savaş topu arkadaşlar. Tuvalet Tuvalet Toto ve geldi. Tuvalet Toto herhalde arkadaş arkadaşlar. Mandy. Mandy. Mandy öldü. Griff. Toto Toto gidiyor. Toto. Toto. Allah belasını Toto. Tuvalet bakalım. Penny. Penny Leon'u öldürdü. Leon. Leon hala yaşıyor. Penny. Toto. Toto. Ne oluyor? Tövbe tövbe. Tut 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 tut. Tok tok tok. Lan bizim. Lan bizim adam oynamayı bilmiyor ya. Helal. Kim attı? Toto. Toto ölmüş. Aa, Toto da. Lan. At at. Ah be arkadaşlar. Edgar'ı öldürdük ama yapama yapacak bir şey yok. Bizim adam gole mi gidiyor? Gol atarsan helal olsun. Şu an orada. Hadi. Hayır. Arka Edgar'da top. Edgar. Edgar. Şabra şabo. Hayalin gibi. Tak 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 tak. Hayır. Tak. Golümüzü attık. Arkadaşlar adımın öyle olduğuna bakmayın. Benim başka hesabım. Adı Zeynep de boş verin siz. Adı Zeynep de boş verin siz. Ben onu salladım. Küçükken yapmıştım. Abim yapmıştı. İkinci maçımıza da girelim. Dediğim gibi boş verin siz.
Bu benim hesabım. Şifalı hoş ama ki. Ah, lele, lele öbür dünyaya gitti. Aa, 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 aa. Ya yine öbür dünyaya gitti ya bu. O da da da. Arkadaşlar gördünüz mü? El Primo yolladı, topu da yolladı. El Primo! Ben gol atacaktım da El Primo tuttu topu. El Primo tuttu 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 tuttu. Ah be. Hadi bizim El Primo. Fare Moye gidiyordu buraya. Geliyordu yani. Benim gibi farenin düşmanı kittir. Hayır. Şifalı otomatiği. Hadi. Hadi. Helal be. Vallahi Lord ulti attığı için işte iki yüz doksan dört kupayız. Yani ya çok iyi ver. Çok iyi. Ver. Hey George, versene borç. Olmaz Michael. Bende de yok. Devamını unuttum. Hey George, versene borç. Olmaz Michael. Bende de yok. Ağır değişecek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Ya devamını bilmiyorum. Devamını gerçek biliyorum ha. Unuttum. Çok yapmayın. Hepimiz aynı. Oha! Let's go gol attı. İki tane El Primo. Aa?
Aa, aa, aa. Tamam. Helal be. üç yüz kupa olduk arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey olmuştu. Ona bakıp geldim. O yüzden maçımıza devam edeceğiz. Şöyle değiştirelim mi ya? Dur şuradan info şeyimizi alalım. Daha yeni aldım bugün Kenji'yi. Bana indirime gitti. bin sekiz yüz arkadaşlar. Sonra sonra şey oldu. İndirim oldu. yüz doksan altı olması gerekerken yetmiş dört oldu. Sonra da benim seksen elmasım vardı, aldım. Arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Stantıyla Josine bizim takımda. Adamın takımda Muammer, bir de bir Brawl. Ee, bak ölemiyorum bunu. Ah be. Bizim Josine az kalsın atıyor da. Halat. Ya bu şey mal ya. Bizim Josine. Kenji. Kenji bu adam neyin nesi? Bak Josine atamadı. Stan değil artık. Bu nasıl isimse. Ah be. Başla.
Ya! Bak atamadı. Ya ben işte sevmiyorum ya. Böyle bot gibi oynayanları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yuppi. Arkadaşlar yapacak bir şey yoktu. Onu oyaladım valla. Yoksa atacaklardı. Belki atarlardı, ne biliyorsunuz? Hey George, versene Orç olmaz Michael. Bende de yok. Cıp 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 cıp. Arkadaşlar gördünüz mü ne yaptığımı? Şekil çukur yaptım. Ha. What the hell, gördünüz mü? Arkadaşlar. Bam, bam, bam. Ah be, şifalı olsam ki basacaktık. Şu oyunu. Oha lan. Oha. İki gollü ma yo birisini Mike atmıştı. Hatırlıyorum. üç yüz otuz kupa. Sizlerle beş yüz yapacağım. Belki altı yüz de yapabilirsiniz sizler. İkinci parti gelir. Ben hiç kasmam. Adı neydi? Bin yaparız. İnşallah bin yaparız. Allah! Hayır ya. Ya hatamız gördünüz mü arkadaşlar?
Ya hayır ya. Gol yedik. Ya kazanma seri gidecek. Ya hayır. Ya hayır ya. Ya kazanma seri gidecek. Videoyu kapatacağım ya. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Bi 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 bi. Bi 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 bi. Bi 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 bi. Biraz tek oynayalım değil mi? Savaş topundan bıktık. Yani maçtan sıkıldık. Hadi. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın ha. Allah sizin için emek veriyoruz. Zor zor sizin için. Bak burada ne çekiyoruz görüyor musunuz ya? Gördünüz mü arkadaşlar ya? Burada ne çekiyoruz ya? Siz abone olun. Siz, siz hiçbir şey çekmiyorsunuz ya. Hadi. Ya adam yok mu? Ben adam öldürmeyi seviyorum. Adam getirin bana. Aha. Ah! Ah be. Neyse üç değildir. Arkadaşlar işte bu benim yan hesabım. Şöyle göstereyim. Bunda kırk sekiz karakter var. Hepsi sıfır, altmış beş, yüz, iki yüz falan kupa. Çünkü bu hesaptan hiç oynamıyorum ben. Kendi oldu hep oynuyor. Benim çünkü hesapta yok.
Bir gün onda da olursa onu da beş yüz yaparız sizler. Ne düşünüyorsunuz? Şifalı hoşamaki. Çok işe yarıyor şifalı hoşamaki. Gördünüz değil mi? Edgar benim üstüme atlamıştı. Şifalı hoşamaki'yi bastım. Gördünüz değil mi? bir ve iki attım. Baba iyi. Baba işte. Biliyor bu oyunu ya. Bu oyunu altı yıldır oynayan kim be? Baba biliyor ya. Baba biliyor ya bu tarz oyunları. Baba bilmiyormuş. Şaka lan, baba bu oyunu dört yıl oynuyor. O kadar da büyük değiliz yani. dört yıl oynuyorum. Puh! Arkadaşlar bir an dalmışım ya oyuna. Bir an dalmışım. Özür dilerim. Şöyle Surge mi seçelim? Ama biz şu an Kenji. Aha. Şöyle iki bir paramız olmuş, hemen aldık. Arkadaşlar bir şey olmuştu. Bir şey yapıp geldik. Arkadaşlar dört yüz kupa olup bırakırım herhalde. Çünkü beş yüz zor biraz. yedi yüz yapar mıyız be? Ama işte video uzun olur. O yüzden yapamayın diyorum ya. Video uzun olur. Bir canlı yayın mı yapıyoruz be? Dur, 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 dur.
Aha. Bir vur, bir vur. Eee hiçbir hasar gelmedi. Allah! Görmemişim arkadaşlar. Bir de sizle konuşamıyoruz ya. Sıkıntı yok değil mi? Ta. Güzel tamam, sağlık olsun. <coughs> Ben hiçbir hasar gelmiyor ya. Şu yıldız gücünü çok seviyorum. <coughs> Hayır. Oha lan. Bir bir bire geliyor. Bir bir. Tak. Ah be. Ya ulti ne atıyor bu bizim adam? Topu at ulti. Git gol at ya. Bizim adam bilmiyor ya. Değil mi arkadaşlar? Allah hadi. Hadi. Ya bunu da galiba ya. Sağlık olsun. Aha. sekiz bin kupa da oluyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Ama bu benim yan hesabım. Ben normalde on sekiz bin kupayım. Öyle düşünün siz. Bu yan hesap. Yan hesapta alabildik. İndirim olmasaydı en başta gördüyseniz indirim demiştim. Bana indirim gelmişti. Onu duy, duy, adı neydi unuttuysanız en başa sarın, sonra eski yerinize geri gelirsiniz.
Oğlum şekil çukul yapmaya çalışırken bizim adam gol attı. Puit. Lan bizim adam direkt, direkt atladı. Ey kaç kaç kaç. Şifalı Osama ki. Bak. Allah'ım bizim adam. Bizim adam iyi oynuyor ya. Ya işte bu kadar ya. Kolay kolay. Bebek işi ya. Başlayalım.
E, o zaman bize gidelim. Odamda rahat rahat konuşuruz. Hem eve girmek için bize de yardım etmiş olursunuz. Siz gidin. Bebeğin uyku vakti. Ben orada uyuyacağım.
Hadi. Top. Boşuna bastık. Boşuna bastık. Hayır. Ya Frank var. Çok sıkıntı. Hayır ya. Arkadaşlar bu maç yeneceğiz herhalde. Ya bizim takıma hiç Frank gelmedi ki. Takım arkadaşlarım olsaydı çok iyiydi ya. Arkadaşlarım olsaydı bayağı iyiydi. Arkadaşlarım işte çağırmıyoruz biz. Biz onlar gibi değiliz. Şöyle arkadaş çağıralım. Ta şöyle ses ses yapalım. Oo. Biz öyle şey değiliz. Biz öyle bot değiliz. Nasıl? Ulti mi attın sen? Ya of, kesin ulti attı. Öyle bir şey olmadı. Ya hasar basılmıyor bu dolmada ya. Ben bir hasar verirsin ya. Al. Çık oyundan.
Geldiniz için teşekkür ederim. Ciddi misiniz? Çok hemen konuşmam için
Aha. Arkadaşlar dalmışım ya. Özür dilerim. Bak bak. Leon'u tam beş yüz kupa. Tam beş yüz kupa. En çok kupam Leon benim. O kadar.
Bizi mi çağırdılar? Evet, epeydir sesiniz soluğunuz çıkmıyor, iyi misiniz? Biziz. Ceyda teyzeciğim de. Gölgeme yapmak istiyorsun. Geçmiş olsun, ne oldu? Şey, teşekkür ederim. Neyse konuyu. Önce ben bir şey söylemek istiyorum. Halinize çok üzüldük gerçekten. Ama bence artık kapanları çöpe atalım. E burası büyük bir arazi. Hepimize yetecek. E biz de dersimizi Her yeri biriktirmek. Artık karışmak
Oha lan ya. Yardım ettim arkadaş, arkadaşlar. Özür dilerim ya. Konuşamadım. Gördünüz mü ama yargı dağıtan ve. Ah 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 şivala tabaki. Hadi hadi hadi. Şararara şabara kara kara. Hayır hayır hayır. Yedik. Ne dedim? Çünkü Kenji adam.
Ya ama bu bilmece çok zor. Ya nasıl çözeceğiz?
<laughs> Mal Kenji. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar birbirine çok sever, biliyorsunuz mu arkadaşlar onu? Arkadaşlar birbirine çok sever. Ben yanlışlıkla Surge'ü seçtim. Biliyorsunuzdur o şarkıyı. Bir çift girelim. Bakalım beni gören şaşıracak mı?
Şaşırmalılar bence çünkü ben kredilerde aldım. Oo, bir Kenji geldi. İkinci defa karşımıza Kenji geldi arkadaşlar. Şunu geçmemiz lazım. Çünkü ben alacağım onları. İkisini de ben aldım. Şöyle hemen gidelim. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Allah! Şuna fırlaması ki. Ultiyi boşa harcamadık arkadaşlar. Çünkü Allah! Yanlışlıkla harcadım. Özür dilerim herkese. Allah Allah, şifalı samaki. Hadi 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 şifalı samaki. Son anda arkadaşlar. Bebek şi. Hop. Tak tak. Şifalı samaki. Öldü. Bu kadar ya. Bu kadar arkadaşlar. Kendini oynaması çok kolay. Arkadaşlar yu- sol yukarı bakın. Sol yukarı ne görüyorsunuz? Bastım bir de. Şuraya bakın, ne görüyorsunuz? Görüyorsunuz. Görüyorsunuz bakın. Onu da yaparız. İnşallah. Yaparız. Arkadaşlar videomuz sonuna geliyorduk. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Bay bay. Siz oğlum. Bay bay.